Hayat tercihtir. Dünya, hayaller gerçek. Her adımda bilgi, her köşede emek. Doğru tercih, güçlü bir gelecek. Hayat tercihtir. Seç yolunu. Dur.
Aday Öğrencilerin Rehber Kılavuz Programı Hayat Tercihtir'in yeni bölümüne hoş geldiniz. Bugün yanımda Üsküdar Üniversitesi Sağlık Hizmetleri Meslek Yüksekokulu Diş Protez Teknolojisi bölümünden daha yeni mezun olan Emine Sağlam var. Hoş geldin Emine.
Hoş buldum.
Nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
İyiyim ben de, teşekkür ederim. Önce birazcık daha böyle tercih zamanına gitmek istiyorum. Tercih döneminde bu bö-, bu programı seçerken hangi fikirler etkili oldu? Yani nasıl buldun bölümü?
Yani şöyle, aslında bu bölüm, yani bu program benim hiç aklımda olan bir program değildi.
Hı hı.
Daha farklı sağlık bölümleri düşünüyordum. Ama puanıma göre bölüm ararken bu bölümü gördük. Ee, böyle biraz laboratuvarlarla, hekimlerle iletişime geçtikten sonra bu bölümün önünün açık olduğunu ve bu alanda ilerlemenin gelecek için çok mantıklı olduğunu, e, anladıktan sonra bu bölümü tercih etmeye karar verdim.
Hı hı. Okulu gezmiş miydin geldiğinde tercih döneminde?
Okulu tercih döneminde gezdim, evet.
Hı hı.
Zaten çarşı yerleşkesi Meslet'te.
Hı hı.
<laughs>
Müthiş. Peki, e, bu S M Ö'de aldığın eğitimler, gezdiğin laboratuvarlarda gördüğün eğitimler vesaire senin genel olarak meslek hayatına nasıl hazırladı, nasıl bir katkı sağladı?
Yani şöyle, açıkçası bu bölümde birazdan mesleğe girdikten sonra bir şeyleri öğrenmeye başlıyorsunuz.
Hı hı.
Hani laboratuvarları görmek evet, kendimizi iyi hissettiriyor ama mesleğin içine girdikten sonra biraz daha bir şeyleri öğrenmeye başlıyorsunuz.
Yani o gördüğün laboratuvarlarda ders aldığın esnada aslında birazcık daha kendini geliştirmeye başlıyorsun.
Evet, derslerde çok önemli oluyor ama asıl iş mesleğin içine girdikten sonra, yani mezun olduktan sonra başlıyor.
Hmm. Peki, e, sence bölümdeki el becerisi, teknik bilgi ne düzeyde? Yani ne kadar etkiliyor bu programı okumayı?
Yani şöyle, teknik bilgi kesinlikle çok önemli ama el becerisi daha da önemli.
Hı hı.
Yani kendimizi gerçekten çok fazla geliştirmemiz gerekiyor. Şahsen ben ilk, e, sabundan, yani pardon, sabundan diş yaparken ağlamıştım bu bölümü neden seçtim diye ve çok kendimi çok sorgulamıştım.
Hı hı.
Yani acaba bıraksam mı, hiçbir şey için geç değil diye çok düşünmüştüm ama sabunda bile yaptıkça insan kendini geliştiriyor.
Hı hı.
Yani ilk yaptığım sabunla son yaptığım sabun arasında dağlar kadar fark vardı.
Hı hı.
Öyle yani biraz daha pratik yaptıkça gelişiyorsunuz.
Peki mesela hiç el becerisi olmayan biri bu bölümü seçmesin gibi bir şey diyebilir misin? Çünkü çok şey...
Öyle bir şey, öyle bir şey söyleyemem ama kendini geliştirmeye çok açık olmalı ve çok çalışmalı.
Hı hı.
Yani o bunun önündeki zorluğu görerek bu bölümü seçmeli.
Hı hı. Peki laboratuvarı kullanma imkanlarınız nasıl oluyor? Mesela istediğiniz zaman gidebiliyor musunuz ya da hani ne kadar pratik yapma imkanı sağlayabiliyor size?
Şöyle, derslerde zaten üç dört saat aralıksız derslerimiz oluyordu. Yani ders saatlerimizde laboratuvarı çok rahat kullanabiliyorduk sırayla.
Hı hı.
Ama bir şey yetiştiremediğimizde veya yanlış bir şeyler olduğunda istediğimiz zaman dersin hocasından müsaade alıp laboratuvarın arka tarafında her şeyi yapabiliyorduk.
Hı hı.
Tüm malzemeleri kullanabiliyorduk, aletleri kullanabiliyorduk. Bunun bir sınırı yoktu yani. Bu biçim, bizim için çok iyi bir avantajdı.
Evet.
Peki staj döneminde staj yaptın. Eee, staj döneminde seni zorlayan ama böyle en çok geliştirdiğini düşündüğün şeyler neler oldu?
Şöyle, açıkçası zorunlu stajda, yani ilk yaptığım stajda genel olarak sadece gözlem yaptım.
Hı hı.
Çünkü böyle daha mesleğin içinde değiliz, çok şey bilmiyoruz ve ilk yılım bitmişti.
Hı hı.
Ben yazın yapmıştım stajımı. E, çok bir şey bilmediğimiz için açıkçası karıştırmamışlardı ama gözlem yapmak bile bana çok şey katmıştı. Yani ikinci yıla, "A, ben bunu stajda gördüm, işte böyle bir şey vardı."
Hı hı.
diyerek başladım.
Yani aslında sizin birazcık daha o zaman, eee, şöyle ilerliyor: Stajda gözlemlemek, işte laboratuvarlarda daha çok deneyim edinmek, elinizdeki elinizde bir şeyler yapmak gibi anlama geliyor.
Evet, evet. Evet.
Peki hocalarla iletişimin nasıl tüm bu ok- okurken, okul döneminde?
Hocalarla iletişimimiz kuvvetliydi açıkçası. Herkes gerçekten üstümüze düşüyordu. Yani kendimizi geliştirmemiz için elinden gelen her şeyi yapıyorlardı.
Hı hı.
Bizim, eee, morfoloji ve anatomi derslerimize hekimler girdi. Yani bu çok büyük bir avantaj çünkü alanında en iyilerinden biz ders aldık.
Hı hı. Evet.
Normal teknis- teknisyen derslerimizi bu sektörde yıllarca çalışmış, kendini kanıtlamış insanlardan ders aldık.
Hı hı.
Eee, onun dışında aka- araştırma görevlileri de giriyordu dersimize ve onların yaşı diğerlerine nazaran daha gençti ve aramızda böyle daha samimi bir bağ oluşuyordu.
Hı hı. Daha rahat iletişim kurabiliyordunuz.
Yani evet, her zaman gidip onlara her şeyi sorabiliyorduk. Yani ben bir derste on kere bir hocamın yanına gitmişimdir yani ve hiç bıkmadan, usanmadan her şeyi anlatmışlardı tekrar tekrar.
<chuckles> Hı hı. Yani aslında çok sıkı bir iletişiminiz olmuş oluyor.
Evet.
Çünkü bu staj işlemlerinizde bu staj ayarlamalarınız, planlamalarınız ya da mezuniyet sonrasındaki, hani, artık kariyer hayatınıza atılmanızdaki şeylerde tüm, hani, eğitim şeylerinin, eee, katkısı nasıl oluyor?
Şöyle, hocalarımız tabii ki bize yardımcı oluyordu. Mesela oraya onlara danışıyorduk. Mesela böyle bir laboratuvarla görüşmeyi düşünüyorum, sizce nasıl olur, hani alanında iyiler mi, nasıl yapabilirim diye.
Hı hı.
Ama, eee, biraz hızlı olmamız gerekiyor staj bulmada. Çünkü ocakta tüm laboratuvarlar stajyerlerle doluyordu.
Hıı.
Yani yazın ben buluar- bulurken staj biraz zorlanmıştım.
Hı hı.
Çünkü ocakta herkes her yerle anlaşmıştı. Ama şöyle, hocalarımız bizi meslek hayatı için çok güzel yönlendiriyor. Mesela çok farklı alanlar var bu sektörde. Ben mesela sabitte hiç, eee, iyi olduğumu düşünmüyorum açıkçası ve hocalarım da bunu fark etmişlerdi.
Hı hı.
Benim kesinlikle hareketli protezden ilerlememi düşünüyorlardı. Yani ilerlememi istiyorlardı. Onun benim için daha iyi olacağını düşünüyorlardı ve ben kes- ben de onlara kesinlikle katılıyordum.
Hı hı. Yani aslında yönlendirme de oluyor bir bakımdan.
Yö- evet, yönlendirme de var, evet.
Hı hı. Peki, eee, diş hekimliği fakültesi çünkü laboratuvarlarınız bu bu arada detay geçmek istiyorum. Şöyle, e, Sağlık Hizmetleri Meslek Yüksekokulu normalde çarşıda, eee, tüm f- programlar ama diş protez teknolojisi bölümü siz laboratuvarlarınızı diş hekimliği fakültesindeki öğrencilerle birlikte alıyorsunuz.
Evet.
Hatta zaman zaman aynı derslere denk gelebilme şeyleriniz oluyordur diye tahmin ediyorum.
Evet. Evet.
O süreçten bahsedebilir misin?
Şöyle, laboratuvarları sırayla kullanıyorduk açıkçası.
Hı hı.
Yani sabah dersleri hekimlerin, öğleden sonraki dersler bizim oluyordu.
Hı hı.
Ama mesela hekimlerin hocaları dersten çıktıktan sonra hâlâ böyle bir, ımm, laboratuvarı kullanma süreleri oluyor. Onlarla birlikte o zaman onlardan müsaade isteyip tabii ki biz de laboratuvarı kullanabiliyorduk.
Hı hı.
Yani onlarla da bir ortam oluşturuyorduk açıkçası. Bizim hekim tanıdıklarımız da var artık, sadece protezden değil.
Evet.
Bu da iyi bir şey aslında gelecek planları için. Eee, güzel oluyordu.
O zaman şöyle diyebilir miyiz? Mesela farklı bölümlerle, farklı, eee, programlarla etkileşimde olmak aslında sana bir network de sağlıyor aynı zamanda.
Evet, evet öyle.
Bir de, eee, kendi, yani İstanbul'da okumanın da belki de buna bir etkisi vardır. Yani sen bunu mesela ne açıdan değerlendiriyorsun? Üsküdar'da okumanın, İstanbul'da okumanın şeyini.
Şöyle, bizim, eee, Üsküdar'da olmamızın gerçekten bir avantajı var. Bu arada biz sınavlarımızı çarşı yerleşkesinde giriyoruz, sağlık fakültesinde değil.
Hı hı.
Bu da güzel oluyor. Yani çarşı bir sınavdan çıkıp diğer sınava kadar arkadaşlarımızla böyle bir kahve alıp bir sahilde oturmak ya da bahçede oturmak bir mentali topluyor yani, bir rahatlıyorsun.
Hı hı. Hı hı.
E, iş hayatında da yani sağlık hizmetleri, sağlık fakültesinin Ümraniye'de olması insanları korkutmasın. Bir kere okulumuz zaten İstanbul'da, İstanbul gibi büyük bir şehirde.
Evet.
Yani çevresi çok geniş bir alan. Bu her yerde iş bulabilirsiniz ve ulaşım kolay, o kadar zor bir yerde değil.
Zaten okulumuzun ringlere gidiyor, metroya yakın, eee, yürüme mesafesinde.
Evet, evet. Evet.
Yani aslında merkezinde diyebiliriz bir bakıma.
Evet, öyle.
Peki gelecek hedeflerini de dinlemek istiyorum. Yani alanda nasıl ilerlemek istiyorsun ya da başka bir şey düşünüyor musun, planlıyor musun?
Şöyle başka bir şekilde planlayan arkadaşlar olabilir. Ben de onu biraz düşünüyorum. Eee, D G S ile bu bölümü lisansa tamamlayabilirler.
Hı hı.
Eee, bunu istemiyorlarsa, ben bu alanda ilerlemeyi düşünüyorum diyorlarsa, yani şahsen o da olabilir.
Hı hı.
Birkaç yıl tecrübe edinip, yani çevre de oluşturup herkes kendi laboratuvarını açabilir. Bu gelecek planları için çok rahat ve güzel bir plan.
Hı hı.
Ben de öyle bir şey düşünüyorum açıkçası.
Hı hı.
Var, planlarımın arasında var.
Genel olarak böyle iki yıllık bölümlere işte nasıl olsa iki yıllık ya gibi hani böyle bir, eee, bir bakış açısı olabiliyor mesela. Hani bunu, bu, bunun hakkında ne düşünüyorsun mesela?
Yani kesinlikle öyle düşünmemeliler. İşte iki yıllık bir bölüm, ön lisans, işte ne işime yarayacak diye asla bir düşünceye girmesinler.
Hı hı.
Bir kere lisansı tamamlama şansları var.
Hı hı.
Hani bu her zaman elinizde olan bir şey ve mezun olduktan sonra hemen yapmak zorunda da değilsiniz.
Hı hı.
Kendinize zaman tanıdıktan sonra da yapabilirsiniz.
Evet.
Yani iki yıl çalışıp direkt iş hayatına atılmak aslında günümüz için çok büyük bir avantaj bence ve, e, güzel yerlere gelebilme şansınız var. Kendi laboratuvarınızı açabilme gibi, kendi işinizin patronu ol-, olabilmek gibi bir şansınız var.
Hı hı.
Ve bunu iki yıl okuyup yapıyorsunuz. Yani mantıksız bir şey asla değil.
Hı hı. Aslında hızlı bir şekilde direkt, eee, sahaya adım atmış oluyorlar.
Evet.
Peki son olarak şunu sormak istiyorum. Eee, diğer aday öğrencilere, bu bölümü tercih etmek isteyen ama böyle kararsızlıkları olan öğrencilere ya da başka Sağlık Hizmetleri Meslek Yüksekokulu'ndan bir programı tercih etmek isteyen öğrencilere neler söylemek istersin?
Bu bölümü kesinlikle öneriyorum.
Hı hı.
Dediğim gibi iş alan, yani önü çok açık bir bölüm.
Hı hı.
Asla bitecek bir bölüm değil.
Ve kendini geliştirebileceğine inanan insanlar bu bölümü tercih edebilir.
Hı hı.
Yani el yeteneğinin olmasına gerek yok hemen bu bölüme başlarken.
Hı hı.
Bu oluşabilir sonradan. Bunu yapabileceğine inanan insanların tercih etmesini öneririm.
Teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Bugün Sağlık Hizmetleri Meslek Yüksekokulu'nun aslında iş imkanlarını, birazcık kariyer planlamalarını, ders müfredatlarını konuştuk. Ve tüm bunlar için, paylaşımlar için Emine'ye çok teşekkür ederiz. Bir sonraki Hayat Tercihtir'de görüşmek üzere.
Üsküdar seninle hep ileri beyin burada, tam kalbinde bilgi.